Hepinize merhaba arkadaşlar. En son bizi bayıltmışlardı ve burada uyanmıştık. Kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Bakalım bu bölüm nasıl geçecek. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kameramızı elimize alalım ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet. Böyle bir odaya geldik. Notların sadece kameranın ile olayları görüntülediğin zaman not defterine eklendiğini unutma. Kamerayla çektiği kurları not defterine ekledi. Lan oğlum. Daha yeni başladık lan. Neyse. Nereye geldik lan biz?
Get back! Get the fuck away from me! Ah! Ah! Don't you look at me. No, you can't look at me.
Hayırdır lan? Bize mi şekil yapıyorsun kardeş? Adamım. Oğlum bir sakin olun. Daha dakika bir gol bir ya. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
They're in my blood and they want to get out.
Çakal. Tipe bak. Selam arkadaş. Kardeş.
Reeks.
Yüzüne ne oldu senin?
That's what he said. When the cat's away. Mm.
Oğlum yürüyün gidin la. Hepiniz delirmişsiniz la.
Who's this? Maybe Father Martin's man.
Bunları hatırlıyorum ya.
Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite.
Arkadaşlar bir de şu gammayı, parlaklığı birazcık arttıracağım. Şöyle yaparsak biraz daha tatlı olur. Oldu mu? Olmuş.
Not here.
Heh, böyle daha güzel oldu.
We give him a running start. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. Such patience. I want his tongue.
Neyse. Alabilirsen al karaciğerimi, dilimi.
You look like you've seen a ghost.
Burada bir yerde bir gizli bir bölme vardı diye hatırlıyorum. Oğlum size ne olmuş lan?
They'll tell you it's science. It's not. They were waiting. No more space. Alone. Space. Leave me alone. Billy understood.
O da boştu boş. O da boştu oğlum.
Me back no more.
Ne olmuş sana? Ağza bak.
They're in my blood and they want to get out.
Ya buradan çıkalım ya. Selam kardeş.
Lan biz gazeteciyiz. Biz araştırmaya geldik. Nereye geldik biz böyle ya? Aha buldum yolu. Ananı. Oğlum siz manyak mısınız lan? Nasıl gideceğim?
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Buradan gidemiyorum.
Hey! Oh! Hey, you. Oh, I. Uh,
Adam bizle konuşuyordu lan. Pil yok mu pil? Açılmıyor buralar. Her yerden bir sesler geliyor. Ulan nereye düştük biz böyle ya?
Oh, you, I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Gelmeyin oğlum. Çıkışa gitmek için kan izini takip et. Kan izi burada. Burada bir adet pilimiz var. Toplayalım ve ilerleyelim. Burası açılmıyor. Aşağı git, aşağı git. Pil var mı burada? Dosya var. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring. Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Uh, uh, quiet!
Bu kim lan? Gelme. Ha siktir. Oğlum bir gidin la. Saldırmıyordur inşallah. Geliyor lan. Vallahi geliyor. Yat aşağı.
Job mu var lan onun elinde? Kapı açıldı kapandı gitti galiba. Burası kapalı değil mi? Selam. Selam aleyküm. Kolay gelsin. Gitmiş. Pil yok mu? Yok. Buradan gideceğiz. Oraya gitmek için bu adamı geçmemiz lazım değil mi? Ben de deliyim. Ben de ben de ben de ben de deliyim ben de. Git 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 git. Git buradan. Lan yol yok mu burada? Yol yok. Vallahi yol yok. Eyvah eyvah. Burası da açılmıyor. Çok güzel. Nereden gideceğim ben? Geliyor. Gel.
Let's play.
Dodge Mechanics. Şuradan gideceğiz galiba. Aynen, biz buradan burayı açtık.
We gave you a chance.
Bak gene bak.
That we did. I'd say we were more than fair.
Hayırdır oğlum?
Paragons of patience. Job-like in the suppression of our desires. But now, Now,
Buradan ilerleyeceğiz.
yeah.
Sol taraf bir yere gitmiyor, sağ taraf.
You're
Şuradan çıkalım. Burası neresi? Bir tane dosya aldık. Pil var mı? Pil pil. Pil yok. Çıkalım. Orası karanlık. Burası bir yere gidiyor mu? Ne diyor? Bu kapı için anahtar kart gerek. Anahtar kart bulacağız. Yani oyun diyor ki buradan gideceksin yani. Seve seve. Gidelim.
Yaratık mı var lan? Ha, anahtar kartı aldık zaten. Kapıyı kapattık ama. Burada bir pencere daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
My God. Vanished. Vanished without a trace. I detect sarcasm. He has no intention. He thinks we're assholes.
Öyle değil misiniz lan?
Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment.
Adam orada. Nereden? Burası nereye gidiyor? Burası açılıyor. Burası açılıyor. Kapat abi. Eyvah eyvah. Peşimizi bırakmıyorlar lan. Nereden gideceğiz? Lan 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 lan. Geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç. Abo. Cesetlerin üstüne düştük lan. Duşlardan geçen alternatif bir yol. Aha burada. Kaç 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 kaç.
Pig.
Buradan geçemez ki. Ben hızlıyım ya. Bayağı hızlıyım ama. Lan oğlum lan. Senin ne işin var lan burada? Beni korkutuyor lan. Burası neresi? Buradan yukarı çıkıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Oğlum senin ne işin var sen? Oğlum şuradan bir gitsene sen. Si. Salak. Aptal herif.
What's the experiment? The dead will perform on the living.
Buradan karşıya. Hoppa. Şurada bir notu var. Hemen alayım gidiyorum kardeşim. Aa, ölmüş zaten. Burası kapalı. Pil var mı pil? Pil yok.
Don't you look at me like that! Don't you fucking think you're...
Lan mouse'u bir iki dakika bıraktım oğlum ya. Gidin lan şuradan. Yumruk atıyor lan bir de. Çakal. Yer miyim lan ben bunları? Ha. Selamünaleyküm. Pil lazım pil. Buradan gideceğiz belli. Pil var mı? Pil. Aha buldum. Bir adet pil alındı. dokuz pilimiz var, gayet güzel. Çok sıkıntılı yerlere geldik. Hadi hayırlısı. Nereye geldik lan? Yeraltı. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu buldum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, çünkü videonun dosya boyutu ne kadar uzun çekersem o kadar büyüyor. Ve yüklemem sıkıntı oluyor. O yüzden e, bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.